Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Fenerbahçe Konyaspor maçının 3. devresiyle, daha doğrusu 3. devre maç önü videosuyla karşınızdayız. Gerçekten çok keyifli olmayan bir derbi geçirdi Fenerbahçe. 2-1 kazandı ve bu sezon 3.'yü izliyorum Fenerbahçe'yi. Canlı olarak tabi. Ve gördüğümüz bazı şeyler var. Bunları konuşmaya çalışacağız. Konyaspor kendisine nasıl karşılık verebilir? Bunları ayrıyeten konuşmaya çalışacağız. Fenerbahçe'de biliyorsunuz ki sıkıntılar bitmiyor adamım. Yani alıştık artık bunlara. Fenerbahçe'de bizi bunu alıştırdı ve şu an işte herhangi bir maç için bile gerçekten zorlanıyoruz. Bahattin Şimşek yönetecek maçı. Konyaspor'da eksiklikler var. Etemi yok, Sambuli yok, Niangbo yok. Fenerbahçe'de şöyle bakıyorum. Oosterwolde ve İsmail Yüksek'in zaten bir sakatlıkları vardı biliyorsunuz. Luan Peres ve Kent zaten lig kadrolarında yazılı değil ve Fenerbahçe'nin şu anki orta saha kurgusu nasıl olması gerekiyor? Fenerbahçe'nin nasıl bir oyun oynaması gerekiyor? Fenerbahçe şu an ne oynuyor? Bunları konuşmaya çalışacağız diyebilirim arkadaşlar. Ve abone ol tuşuna basın, bir de like atın. Buradayız. Şimdi tempo %70 düştü. Yani Fenerbahçe'de gerçekten tempo %70 düştü. Fenerbahçe'nin o işte kapatalım 30 metreye, sağlı sollu gelelim. İşte ilk maç hatırlıyorsunuz zaten bütün karın ağrıları da bu. Yani yapmak istedikleri şey de bu. Sıkıntı yaratmaya çalışıyorlar. Ortamı germeye çalışıyorlar. Ve Fenerbahçe her şeyden nem kapabiliyor. Her şeyden. Yani heykellerin alınıp stadın önüne koyulmasından bile nem kapabilen bir kulübüz maalesef. Ve biz bundan artık gerçekten çok sıkıldık. Şimdi bu temponun düşmesiyle de alakalı. Konyaspor'un defansif organizasyonlarında topu çıkartırken özellikle çok ciddi sıkıntı yaşadıklarını, hızlı bir şekilde geri dönemediklerini, hızlı top çeviren rakiplere karşı alan savunmasında yerlerini kaybettiklerini defalarca gördük. Fener maçında da böyle oldu zaten. Yani 7 tane gol yemişler hala işte valisi geliyor, bilmem nesi geliyor falan. İşte siyaset bir şekilde karışıyor. Anadolu kulübüdür neticede, küçük takımlarda olur böyle şeyler. O zamanki maçta Hakan Keleş vardı zaten başlarında biliyorsunuz. Hakan Keleş de o maçın ardından istifa etmişti. Ve temponun %70 düşmesinden sebep söylüyorum bunu. Geri kalan %30'u bile rakiplere çok ciddi bir sıkıntı yaşatabiliyor.
Yeter ki Fenerbahçe istesin. Yani Fenerbahçe kazanmayı istesin yeter. Şundan bahsedeceğim. Olympiakos'u gördünüz dün akşam, işte Aston Villa, onun önceki akşam pardon, Aston Villa karşısında işte 2-0 öne geçiyorsun, 2-2 oluyor, sonra 4-2 oluyor ve deplasmanda İngiltere'de 4-2 maç kazanıyorsun. Muhtemelen Olympiakos kendi evinde de çok fazla zorlanmayarak finale çıkacaktır. Benim bütün derdim bu. Yani sen rakiplerini kim çıkarsa çıksın karşına bu sene olası rakiplerinin hepsinden çok daha iyi durumdayken sadece İsmail Kartal'ın ürkekliğinden Fenerbahçe şu an bu duruma geldi ve işte Konyaspor karşısında nasıl puan alabiliriz? Nasıl 3 puanla kazasız belasız çıkarız? Bunu konuşur olduk. İşte saçma sapan bir kararla Süper Kupa'ya çıkmamışsın. Ziraat Kupası'ndan saçma sapan bir şekilde elenmişsin ki onu da bana göre İsmail Kartal istedi. Hem Avrupa'ya hem lige odaklanmak için. Ben artık İsmail Kartal'a olan inancımı kaybedeli çok oldu zaten de. Bazı şeyleri artık yemiyorum. Ve rakibin gibi olmak zorundasın. Yani Galatasaray'ın çok sevdiğim bir huyu var. Galatasaray şunu çok güzel yapıyor. Etkili oyun oynamaya çalışmıyor Galatasaray. Yani rakibi kapatalım işte 30 metreye sağlı sollu gelelim gidelim. Öyle bir oyun oynamıyor Galatasaray. Galatasaray resmen saldırıyor. Yani oyun olarak çok iyi durumda değiller. Zaten geçen seneki oyun ezberinin de olmadığını defalarca kez söyledik. Ama buna rağmen Galatasaray elindeki bütün yeteneklerle beraber, bireysel becerilerle beraber saldırabiliyor. Fenerbahçe maçta geriye düştüğü zaman ne yapıyor? Galatasaray herhangi bir maçta skor olarak geri düştüğü zaman ne yapıyor? Buna çok dikkat edin. Özellikle izleyin. Fenerbahçe oyunla kazanmaya çalışıyor. Galatasaray saldırıyor. Bu çok önemli. Bu bir çok sevdiğim bir abimin tespiti. Ve bana göre son derece haklı. Sadece hücum etmek yetmez yani. Biraz da saldırgan olmak zorundasınız. Skoru alana kadar, maçı skor anlamında kopartana kadar devam etmeniz gerekiyor. Bırakmamanız gerekiyor. Az kadroyu sağdan kenara almamanız gerekiyor. Icardi bu yüzden çıkmıyor. Ya adam sırf bu yüzden sakatlandı, sakat sakat oynadı, devam etti bu adam. Yani muhtemelen şu an Galatasaray'da işte oynayan oyuncuların da yani sağlık olarak çok iyi durumda olmadıkları da hepimizin malumu işte. Adam oynatıyor ama ne zaman çıkartıyor? Skor artık bir 2-0, 3-0 işte 85'ten sonra skor 2-0 zaten yemeyecek. Biliyor ve ondan sonra çıkartıyor. Ben de diyorum ki aynı şeyleri senin yapman gerekirken sen işte Karagümrük maçı için rotasyon yapıyorsun. Sonra rövanş maçı tekrardan rotasyon yapıyorsun. Ya işte adam gitti Aston, çok korktuğumuz, hepimizin çok korktuğu, benim de aynı şekilde çok korktuğumuz Aston Villa'ya 4 attı İngiltere'de ve gülü oynaya kupayı getiriyor neredeyse ülkesine. Yani kendi ülkesinde adamı kupa oynayıp Avrupa Ligi finali oynayıp kupayı alacak belki de. Yani Aston Villa haricinde çok ciddi bir takım kaldığını düşünmüyorum ben. Fiorentina bir falan bir filan o işleri bir geç.
O işleri bir geçin. O yüzden Fenerbahçe'nin yapması gereken şey sadece oyunla karşılık vermek, rakibe oyunla karşılık vermek değil. Biraz da o patlayıcı gücü kullanmak. Elinden ne geliyorsa bütün oyuncularınla saldırman gerekiyor. Eğer saldırırsan zaten yedilik oluyorlar. Yani oraya gelen o vali, işte ne bileyim belediye başkanı, işte taraftar gidiyor. Taraftar Konyaspor antrenman tesisinin yolunu bence dün öğrenmiştir bu arada. Yolunu bile bilmiyorlardır yani, eminim. Ama söz konusu Fenerbahçe olduğu zaman tabii ki de böyle şeyler gerekli. Şimdi önemli konulardan bir tanesi de şu ki İsmail'in yerine kim oynayacak? Haberler var. Kurunic'le alakalı işte hocanın Krunic'i değerlendireceğini kalan son 4 haftada. Bunu doğrulatamadım tabii ama kim oynar noktasında maçtan bir gün önce muhtemelen herhangi bir duyum alırsak da bunu da haberleştiririz. Ama benim şahsi fikrim Krunic yerine İrfan Can'ı kanada çekebilirsin. Cengiz eğer iyi durumdaysa İrfan Cengiz aynı anda sahada kalabilir. Mert Hakan şu an Krunic'ten en az 2 gömlek üsttedir. Yani sadece gelen rakibin üzerinize geldiği durumlarda iş yapabilecek bir oyuncu aramıyor Fenerbahçe. Bu şekilde de alınmadı zaten Krunic. Fenerbahçe'nin aradığı box to box Fred gibi hem hücum tarafında çok hareketli, çok sert, gerektiği yerlerde basabilen hem de savunma anlamında çok sert baskılar yapabilen, rakibi ısıran, rakibi huzursuz eden, ayağından topu çekip alan ve bunlarla beraber koşup giden, dribling atabilen. Yani Krunic'te olmayan her şeyi Krunic'ten bekliyor şu an Fenerbahçe. Krunic bu değil. Tabii ki de ona uygun bir takımda, ona uygun bir şekilde o şekilde bir hocayla belki çok daha iyi bir Krunic de izleyebiliriz ama en iyi halini de gördük yani Milan'da. Yani Pioli'nin gerçekten aptal olmadığı buradan belli. O yüzden söylüyorum. Yani Mert Hakan bile şu an çok mantıklı bir tercih olabilir. İnşallah herhangi bir ürkeklik gösterip veya egolarına yenik düşüp Zajc'ı oynatmaz İnşallah. İnşallah öyle bir hata yapmaz diye düşünüyorum. Cengiz evet şu an zayıf ama biraz da işte Ziyech formülü üzerine gidilmeli diye düşünüyorum. Şöyle ki yani işte Ziyech de şu an fiziksel olarak iyi durumda değil, tempo olarak iyi durumda değil ama bir şeyi kaybetmezsiniz. Yeteneğini, bazı şeyleri kaybetmez futbolcular. Futbolu bıraktıktan sonra bile yani Alex'e şu an verin, en iyi kaleciyi getirin. Her penaltıyı ters köşe atar. Çünkü onu kaybetmezsiniz. Ziyech de aynı öyle. Yani bazı şeyleri, pas kalitesini, şut kalitesini özellikle cepheye aldığı zaman yani o mesafeyi, sevdiği mesafeleri bulduğu zamanki o yaptığı kaliteli işleri yapması için zaten orada. Yani koşması için değil. O yüzden söylüyorum ben Cengiz'in bir performans göstermesine gerek yok. Yani o sahaya iki kişi koşar. Ama Cengiz Eğer bulursa pozisyonunu çok rahat bir şekilde bu zor golleri çok kolay gösterip atabildiğini biliyoruz. O yüzden söylüyorum. Yani İrfan Can orta sahada Ferdi, Fred'le beraber. Onun haricinde Ferdi de olabilir mesela. Hani neden olmasın? Hani sadece işte belli başlı tercihler üzerine gidilmesi zaten İsmail Kartal'ın en çok eleştiri alan noktalardan bir tanesi. O yüzden söylüyorum. Yani İrfan Can veya Mert Hakan Ferdi'yi oynatacağını düşünmüyorum. O yüzden boşu boşuna söylemenin bir mantığı yok. İkisinden bir tanesi mantıklı bir tercih olacaktır. Cengiz'in de durumuna göre diyebilirim arkadaşlar. Ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.